Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere börek görünümlü fırın makarna yapacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Tenceremi ocağa alıyorum ve kaynamaya başladığında iki çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Ve kaynayan suya bir paket fiyonk makarna döküyorum. Bunları bu şekilde biraz karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Makarnalar yan ocakta pişerken ben de beşamel sosunu hazırlamaya geçiyorum. Derin bir tencere alıyorum ve iki çorba kaşığı un ve iki çorba kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Ve üç dört çorba kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Un kokusu çıkana kadar güzelce bunu kavuruyorum. Gördüğünüz gibi beşamel sosun unu kavrulmaya başladı. Daha sonra bir çay kaşığı tuz ve değirmenden karabiber çekiyorum. Yağını, tuzunu ve karabiberini siz damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Daha sonra üzerine yavaş yavaş karıştıra karıştıra soğuk süt ilave ediyorum. Bunu makarnamızın içine ilave edeceğimiz için sıvı bir beşamel sos olacak. Biraz kaynattıktan sonra tekrar yavaş yavaş süt ilave ediyorum. Toplamda yedi yüz gram süt kullandım. Bu arada makarnalarım pişti. Altını kapatıyorum. Biraz sonra suyunu süzeceğim. Beşamel sosumu bu şekilde biraz kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamı bayağı açık bir kıvam oldu. Daha sonra suyunu süzdüğüm makarnaları içine ilave ediyorum. Siz de benim gibi büyük bir tencere kullanırsanız daha rahat edersiniz. Makarnaları ilave ettikten sonra bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Daha sonra rendelediğim iki yüz gram kadar kaşar peynirini bu şekilde üzerine serpiyorum. Ve karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Kare bir tepsi alıyorum ve içine iki çorba kaşığı kadar zeytinyağı ilave edip fırçayla güzelce her tarafına sürüyorum. İçine bu şekilde videodaki gibi bir adet yufka seriyorum. Kenarlarını dışarı doğru sarkıtıyorum. Daha sonra ikinci yufkamı ortadan ikiye ayırıyorum ve videodaki gibi seriyorum. İçine makarnamı dökeceğim için zemini sağlamlaştırıyorum. Yufkayı yaydıktan sonra makarnamın yarısını döküyorum. Ve bir kaşık yardımıyla bu şekilde güzelce yayıyorum.
Daha sonra üzerine lor peyniri ve beyaz peynir karışımımı döküyorum. Burada yüz gram beyaz peynir ve yüz gram da lor peynirim var. Bunu da damak zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Peynirini her tarafına serdikten sonra şimdi kalan makarnamı üzerine döküyorum. Burada makarna çok sıcak da olmayacak, çok soğuk da olmayacak. Çok soğuduğunda da topak topak oluyor. Soğuturken de ara ara karıştırarak soğutalım, topak topak olmaması için. Kalan yufkamı da ikiye bölüyorum ve bu şekilde iki katı olarak üzerine seriyorum. Daha sonra yanlara sarkan parçaları da üzerine bu şekilde güzelce düzeltiyorum. Üzerine sürmek için sos hazırlıyorum. Bir adet bütün yumurtanın üzerine yarım çay bardağı süt ilave ediyorum. Ve tekrar üç dört çorba kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Ve fırın makarna böreğimin üzerine bu şekilde fırçayla sürüyorum. Aralara sos sürmeyi unuttuğum için bu şekilde yandaki yufkaları açıyorum ve sosumdan döküyorum. Daha sonra tekrar yanları bu şekilde güzelce kapatıyorum. Kalan sosumu da üzerine fırçayla güzelce sürüyorum. Kenara ayırdığım bir parça rendelenmiş kaşar peynirini de bu şekilde üzerine serpiyorum. Üzerine kaşar rendesi koyarsanız çok güzel kızarıyor. Önceden ısıttığım iki yüz derece fanlı fırının alt katına telin üzerine böreğimi koyuyorum. Ve nar gibi olana kadar kızartıyorum. Cam tepsileri fırının zeminine yakın koyarsanız altı daha güzel kızarıyor. Benim fırın makarna böreğim yirmi dakikada pişti. Sıcak bir şekilde dilimlemeyin, yoksa dağılma yapıyor. Soğumaya yakın dilimleyelim. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ailecek oturduğunuz sağlıklı, bereketli sofralarınız olsun. Afiyet olsun.